Bu dersimizde AutoCAD'in çeşitli ayarlarını değiştiren ve çizim verimimizi arttıran AutoCAD ayarlarını öğreneceğiz. Bunun için Tools menüsünden Options komutunu çalıştıralım. Karşımıza Options diyalog kutusu gelecektir. Burada Window Element kısmında Color düğmesini tıklayalım. Bu düğmeyi tıkladığımızda karşımıza yeni bir diyalog kutusu gelecektir. Bu diyalog kutusu yardımıyla çizim yaptığımız alanın rengini değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu diyalog kutusunda solda ve sağda olmak üzere iki tane pencere mevcut. Örneğin şu anda çizim yaptığımız alan Model Tab alanıdır. Sağ taraftaki Layout Tabs ise kağıt düzleminin rengidir. Layoutlar konusunu 3 boyutlu çizimler dersinde öğreneceğiz. Biz şu andaki ekranımızın rengini değiştirmek için buradan Model Tab penceresini seçip buradaki Color penceresinden çizim yaptığımız alanın rengini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Örneğin biz bu renklerden beyaz rengi seçelim. Buradan White seçeneğini seçip Apply Close düğmesini tıklıyoruz. Buradan da OK düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi çizim yaptığımız alanın rengi beyaz olarak karşımıza çıktı. Biz tekrar Options komutunu çalıştırıp seçeneklere devam edelim. Color kısmına girip buradaki rengimizi tekrar siyah yapalım. Buradaki Fonts düğmesi ise komut satırındaki yazılarımızın hangi fontla yazılacağını belirler. Karşımıza çıkan diyalog kutusundan istediğimiz yazı tipini seçip Apply Close düğmesini tıklayabiliriz. Buradaki Display Resolution kısmındaki seçenekler yardımıyla görüntü iyileştirmeleri yapabiliriz. Örneğin bunlardan birinci sıradaki Arc and Circle Smoothness seçeneği yay ve dairelerdeki görüntü kalitesini etkiler. Örneğin bu değeri 50 yapalım ve buradan OK düğmesini tıklayalım. Ekranımıza şimdi küçük bir daire çizelim. Şimdi bu daireyi zoom komutlarından birisiyle büyütelim. Gördüğünüz gibi bu daire sanki bir çokgenmiş gibi görünüyor. İşte bu gibi durumlarda bu küçük daireleri büyütüp küçültürken bunun gibi görüntü bozukluklarının oluşmasını istemiyorsanız oradaki değeri yüksek tutmanız gerekir. Örneğin oradaki değeri 1500 yapalım.
Ve OK düğmesini tıklayalım. Bu dairemiz daha düzgün göründü ama biz bunu silelim. Tekrar küçük bir daire çizelim önce. Sonra bunu zoom komutuyla büyütelim. Gördüğünüz gibi bu daireyi büyüttük ama herhangi bir görüntü bozukluğu çıkmadı ortaya. Bilgisayarınızın gücüne ve hızına göre buradaki değeri arttırabilirsiniz. Tekrar Options seçeneklerine girelim. Burada sol altta bulunan Crosshair Size kısmında mouse'a bağlı olarak hareket eden artı şeklindeki imlecimizin kollarını büyütüp küçültebiliriz. Örneğin şu anda bu değerimiz 5. Eğer bu değeri 100 yaparsak artı şeklindeki imlecimizin kolları büyüyecektir. Burayı 100 yapıp OK düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi imlecimizin kolları ekranın dışına kadar devam ediyor. AutoCAD'in ilk sürümlerinde imlecimizin kolları bu şekildeydi. Eğer bu şekilde daha rahat çizim yapabiliyorsanız bu şekilde de imlecin kollarını kullanabilirsiniz. Biz Options seçeneklerine tekrar girelim ve buradaki değeri yine 5 yapalım. Şimdi Open and Save sekmesini tıklayalım. Bu sekmede AutoCAD dosyalarını açma ve kaydetme ile ilgili ayarlamalar yapabiliriz. Örneğin burada File Save kısmında dosyalarımızı kaydederken AutoCAD'in hangi sürümünü kullanacağımızı buradan belirleyebiliriz. Hemen altındaki File Safety Precautions kısmında bulunan Automatic Save seçeneğinde kaç dakikada bir AutoCAD dosyamızın kaydedileceğini belirleyebiliriz. Örneğin şu anda güncel olan değer 10 dakikadır. Bunu istersek 5 dakikaya veya başka bir zamana ayarlayabiliriz. Otomatik olarak kaydedilen dosyaların yerini de buradaki Files sekmesinde Automatic Save File Location kısmında belirleyebiliriz. Buradaki Security Options düğmesi yardımıyla da dosyamızla ilgili güvenlik ayarlarını yapabiliriz. Plot and Publish sekmesi yazıcılarla ilgili ayarlamaların yapıldığı sekmedir. Ondan sonraki sistem sekmesi ise genel ayarlamaların ve sistemle ilgili ayarlamaların yapıldığı sekmedir. Bir sonraki sekme olan User Preferences sekmesi kullanıcıların kendilerine göre ayarladığı seçeneklerin bulunduğu sekmedir. Örneğin bunlardan Right Click Customization düğmesini tıkladığımızda karşımıza yeni bir diyalog kutusu gelecektir. Bu diyalog kutusu yardımıyla mouse'un sağ tuşu ile ilgili çeşitli ayarlamalar yapabiliriz. Burada Default Mode kısmında eğer Repeat Last Command seçeneği seçilirse mouse'un sağ tuşunu tıkladığımızda en son kullanılan komut neyse o komut tekrar çalıştırılacaktır. Eğer Shortcut Menu seçeneği seçili ise komuttan sonra mouse'un sağ tuşuna bastığımızda karşımıza bir menü çıkacaktır. Bu menüden istediğimiz işlemi seçerek çizimimize devam edebiliriz. Edit Mode kısmına geçiyoruz. Bu kısımda ise herhangi bir komuttayken obje seçme işleminden sonra sağ tuşun işlevini burada belirleyebiliriz. Eğer Repeat Last Command seçeneği seçili ise mouse'un sağ tuşunu tıkladığımızda Enter yerine geçecektir. Yani komutu bitirecektir. Eğer onun altındaki seçeneği seçersek bu sefer obje seçme işleminden sonra mouse'un sağ tuşunu tıkladığımızda karşımıza menü çıkacaktır. Eğer komutu bitireceksek bu menüden Enter'ı seçtikten sonra komutu bitirebiliriz. Command Mode kısmına geçiyoruz. Bu kısımda da herhangi bir komutun içindeyken sağ tuşun işlevini burada da belirleyebiliriz. Örneğin bunlardan Enter seçersek komutun içindeyken sağ tuş Enter yerine geçecektir. Şimdi en üstteki seçeneğe gelelim. Bu seçenek en kullanışlı seçenektir. Bu seçeneği işaretlerseniz mouse'un sağ tuşunu hızlı bir şekilde basıp bırakırsanız sağ tuş Enter yerine geçecektir. Eğer mouse'un sağ tuşunu herhangi bir komut içindeyken veya komutu bitirirken biraz basılı tutarsanız uzun bir şekilde, o zaman Enter yerine değil de karşımıza çıkan menü yardımıyla komuta devam edebiliriz. En üstteki seçeneği işaretleyip bir uygulama yapalım. Apply Close düğmesini tıklıyoruz. Buradan OK düğmesini tıklıyoruz. Şimdi line komutuyla bir çizgi çizelim. Şimdi mouse'a hızlı bir şekilde basıp bırakalım. Gördüğünüz gibi sağ tuş Enter yerine geçildi. Aynı şekilde yine bir çizgi çizelim line komutuyla. Şimdi sağ tuşa biraz uzun bir şekilde basalım. Gördüğünüz gibi karşımıza menü çıktı. Bu menüden örneğin Enter'ı seçersek komutu bu şekilde bitiririz. Gördüğünüz gibi bu seçenek biraz daha kullanışlı bir seçenek. İstediğimiz şekilde sağ tuşu kullanmamıza izin verebiliyor. Options seçeneklerine devam ediyoruz.
Buradaki Hidden Line Settings düğmesini tıklayalım. Burada özellikle 3 boyutlu çizimlerdeki arkada görünmeyen çizgilerin nasıl görüneceğini belirleyebiliriz. Örneğin buradan Line Type kısmında arkada görünmeyen çizgilerin nasıl görüneceğini seçebiliriz. Şu anda off durumda olduğu için eğer hidden komutunu uygularsak arkadaki yüzeyler görünmeyecektir 3 boyutlu çizimlerde. Color kısmında ise görünmeyen kenarların hangi renkte görüneceğini belirleriz. Buna benzer ayarlamaları buradaki diyalog kutusundan yapabilirsiniz. Hidden Line Settings düğmesinin altındaki Line Weight Settings düğmesi yardımıyla da çizgi kalınlıkları ile ilgili ayarlamaları yapabiliriz. Drafting sekmesine geçelim. Burada Auto Snap Settings kısmında otomatik nokta yakalama ile ilgili ayarlamalar yapabiliriz. Buradaki Auto Snap Marker Color kısmında otomatik olarak nokta yakalayan imlecin rengini belirleyebiliriz. Örneğin şu anda çizimlerimizde bu renk sarı renktir. Örneğin bu rengi kırmızı yapalım. Biraz sonra uygulamada göreceğiz bunu. Alttaki Auto Snap Marker Size kısmında ise Auto Snap imlecinin büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Bu büyüklük şimdilik böyle kalsın. Uygulama yapalım. Line komutuna girelim. Örneğin diyelim ki bir çizginin ucundan yakalamak istiyoruz. Bu şekilde yanına yaklaştığımız zaman gördüğünüz gibi bu imlecin rengi daha önce sarı iken şu anda artık kırmızı. Komuttan çıkalım ve Options seçeneklerine geri dönelim. Buradaki Auto Snap Marker Size kısmında imlecin büyüklüğünü değiştirelim örneğin. Biraz büyütelim bu sefer. Ve OK düğmesini tıklayıp tekrar line komutuyla uygulayalım. Gördüğünüz gibi Auto Snap imleci şimdi daha büyük. Tekrar komutumuza geri dönelim. Burada sağ taraftaki Aperture Size kısmına geçiyoruz. Bu kısımda da Auto Snap ile yakalayacağımız noktanın ne kadar yakınındayken devreye gireceğini belirleriz. Örneğin bunun büyüklüğünü küçültürsek yakalayacağımız noktaya biraz daha yaklaşmamız gerekir. Buradaki büyüklüğü arttırırsak o zaman da biraz daha uzaktayken bile istediğimiz nokta yakalanacaktır. Selection sekmesine geçelim. Burada obje seçme ile ilgili ayarlamaları yapabiliriz. Buradaki Pick Box Size kısmında artı şeklindeki imlecimizin ortasında bulunan karenin büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Örneğin bu değeri biraz büyütelim ve burada OK düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi imlecimizin ortasındaki kare şekli şu anda büyük.
Tekrar komutumuza geri dönelim. Bu karenin büyüklüğünü fazla büyük veya fazla küçük tutmamakta fayda var. Çünkü bunu fazla büyük tuttuğunuz zaman özellikle yoğun çizimlerde obje seçme işlemi yapılırken bazen istediğimiz objeyi seçmekte zorluk çekebiliriz. Buradaki büyüklüğün obje seçme işlemindeki imlecin büyüklüğünü de etkilediğini hatırlatalım. Örneğin bu büyük haldeyken OK düğmesini tıklayıp Erase komutunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi obje seçme için kullandığımız imleç şu anda büyük olarak görünüyor. Options seçeneklerine geri dönelim. Pick Box Size kısmını yine normal şekline getirelim. Grip Size kısmına geçiyoruz. Herhangi bir komutta değilken bir objenin üzerine tıkladığımızda örneğin bir çizginin iki ucu ve ortası küçük mavi kutucuklarla işaretleniyor. İşte o küçük mavi kutucukların büyüklüğünü buradan ayarlayabiliriz. Bu değeri büyütüp bir uygulamayla gösterelim. Örneğin buradaki çizgiyi seçelim. Gördüğünüz gibi buradaki mavi kutucuklar oldukça büyük. Komutumuza geri dönelim. Buradaki değeri tekrar eski haline getirelim. Burada Grips kısmında ise griplerle ilgili renkleri ayarlayabiliriz.